Kürşad'ın narasıyla indik Tanrı Dağı'ndan. Kürşad'ın narasıyla indik Tanrı Dağı'ndan. Ruhumuzu kandırdık Orhun'un kaynağından. Ruhumuzu kandırdık Orhun'un kaynağından. Bu kaynaktan içenin yürekleri tunç olur. Bu kaynaktan içenin yürekleri tunç olur. Türk'e kefen biçenin ölümü korkunç olur. Türk'e kefen biçenin ölümü korkunç olur. Delinse yer, çökse gök, yansa kül olsa dört yan. Delinse yer, çökse gök, yansa kül olsa dört yan. Yüce dileğe doğru yürürüz yine yayan. Yüce dileğe doğru yürürüz yine yayan. Yıldırımdan, boradan, kasırgadan yılmayan. Yıldırımdan, boradan, kasırgadan yılmayan, ölümlerle eğlenen tunç yürekli Türkleriz. Ölümlerle eğlenen tunç yürekli Türkleriz.